Sarı Kırmızılı ekip transfer çalışmalarını büyük bir özenle sürdürüyor. Galatasaray, hem bu sezonki hedeflerine ulaşmak hem de gelecek yılın kadro planlamasını yapmak adına yoğun bir mesai harcıyor. Cimbom, Bayern Münih ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Leroy Sane için girişimlerde bulunuyor. yirmi sekiz yaşındaki yıldız futbolcu, geleceğiyle ilgili karar vermek için Alman kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Kariyerine başka bir takımda devam etmeye sıcak bakan Alman oyuncunun sezon sonunda Bayern Münih'ten ayrılmayı düşündüğü ifade ediliyor. Sözleşmesinin sona erecek olması nedeniyle istediği kulüplerle görüşme hakkına sahip olan Leroy Sane, Sarı Kırmızılıların da radarına girmiş durumda. Galatasaray, dünyaca ünlü yıldızı yeni sezonda bedelsiz olarak kadrosuna katmak için hazırlıklarını yapıyor. Sané'nin ise gelecek olan tüm teklifleri değerlendirerek karar vereceği belirtiliyor.